Herkese selam arkadaşlar. Bugün eee, bugün eee, bugün Zuba uzmanındayız. Sel- selam de bakayım.
Evet, selam.
Roblox çöktü.
Ya çekmedi oğlum. Sizin internette sıkıntı var. Arkadaşlar çökmedi Roblox, merak etmeyin. Yine çökmedi. Neyse şey sadece onların internette sıkıntı var arkadaşlar.
Vallahi abi hiç ol, hiç olmayacak şey. Bizim internet hep çalışıyor ya. Bekle.
Sizin V P S gitmiş oğlum. W P S var ya, o gitmiş.
Arkadaşlar hem gelmişken size bir şey söyleyeyim. Beşiktaş kaç harfli?
Kaç harfi?
Bir, iki, bir, bir,
İçinden sayılı. Video bitti lan. Bitmedi.
bir, iki, üç,
Lan. Arkadaşlar bazen böyle oluyor, merak etmeyin. İlla çökecek diye bir şey yok.
beş, üç. Beşiktaş kaç harfli arkadaşlar? Sekiz. Sekizi ters çevir. Sonsuzluk. Sonsuzluk dövmesine sahip olan kim? Not en ters çevir. Not. Şu Not'un Türkçesine. Kanarya.
Kana.
Kanarya kimin maskotu? Fenerbahçe. Dur bir dakika. Yoksa bu Fenerbahçe bu yıl şampiyon olabilecek mi?
Yüzükler demek. Ne kanka?
Evet.
Yüzük demek.
En büyük Kanarya.
Büyük yüzük.
Sama samam yam yam yam.
Büyük büyük yüzük kanka gerçek oyunda alsak ne olur yani special şey gelmiyor.
Oğlum video çekiyorum dur.
Emirhan.
He.
Emirhan swap yazdım, bunlar çıktı.
Aşağı git. Aynen.
Arkadaşlar atıyorum şu ana gireceğim. Ee, giremiyorum. Bunların bunların W bunların modemlerde hani ve W P S var ya arkadaşlar. Bunların o gitmiş.
Abi biz V P N girmiyorduk yani.
Wi-Fi.
Wi-Fi.
Ya V P S, Burak V P S ha geldi tamam. Ha çıktı.
Tamam abi. Şimdi.
Dur bir bakayım gelmiş. Aa lan bunun W P S'i gelmiş mi? Ba bakayım lan.
Şu mu? Ya o. Rastgele.
V P'niz yok ama V P S'niz yok ama gelmiş. Şey oynayabiliyorum.
Şimdi şuna bas.
Eee oyun dondu.
Dur şurayı kapatalım.
Ee, kesinlikle bizim şeyde.
He. V P S.
Neyse V P S yok.
V P S.
Yok, ölmüş. Neyse arkadaşlar göstereyim size. V P S yok.
Evet. Ha açıldı.
Dur durdurayım nereden?
Gel lan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi V P S geliyor.
Bekleyin.
W P S açtı Buğra şu an, bakalım. Lan oğlum bir gitme aşağı. Dur ışığı açayım. Hiçbir şey görünmüyor.
Yok. Ben şimdi iki dakika oyunun adını bir bulacağız ya.
Oyunun adı ne?
Ya ha, unuttuk ya.
Lan açılmıyor. Neyse.
La bir şey buldum.
V P S açıldı. Açıldı evet.
Bak İbrahim bak.
Evet.
Bak şöyle görüyor musun?
Evet arkadaşlar.
<laughs> Buraya tıklayacağım o kesin.
Swarm buldum şu oyun.
Oğlum.
Swarm Attacks.
Ney?
Şunu yükleyeceğiz.
Swamp Attack mı? Bilgisayara şu an oyun yüklemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Göstereyim.
Heh.
Bunların laptopları var.
Ne yazacaktık la? Unuttum.
Aa, bakın laptopları var bunların.
Abi. Şunu. Heh çıktı bak. Şu. Swarm Attacks. En alttaki ikinci. Heh, bu.
Yanlış yazıyorum.
Abi bunu yükleyeceğiz.
Bu, bu.
Heh o.
Başka cihazları
İşte yükledim arkadaşlar. Bir videonun da sonuna.
Lan oğlum yükle, yükleniyor mu, emin misin?
Şuna bir yumruk atarım görürsünüz. Ona uzmanın Osmanlı doğadını atarım.
gelmemiş.
Bekleyin.
Bekle bekle ya. Yok ne oluyor?
Yeter ya.
Başka cihazları yükle demiş. Başka cihazları yükle.
Başka cihaz var mı bu şeydeki? Hesaptaki.
Hı.
Bu hesap.
He, oturumda.
Bu olmasın mı?
Yok mu?
Ellemedim. Yolla şunu.
Oğlum görünmüyor bembeyaz.
Brrr. Aa bekle bekle bekle. Samsung falan bilmem ne var.
Değil mi? Dur bir bu mu?
Lan.
Ya bekle. Uyumlu değil bu oyun. Uyumlu değilmiş.
Bekleyin ben.
Ya ne oluyor?
Ben YouTube'a bir şey yazacağım. Yok.
Allah'ım yarabbim, bilgisayarla bir dert oldu.
Abi şunu telefon.
Arkadaşlar Kabe yapmışlar bunlar.
Samsung.
Bakın Ka Müslümanlar beğensin bu videoyu.
Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. İnanmazsınız. Abi bu Mekke'den geldi. Bu hani şunu göster ya. Abi K Bu Mekke'den geldi. Bir de bir çanta var. O da Mekke'den geldi. Bu Mekke'den, çanta da Mekke'den. Önünde Me- Medine, arkasında Mekke yazıyor. Yani Mekke, arka, önünde de Medine.
Ha sonunda.
Tamam yeter.
Şu.
Evet.
Yeterince yeterince açıkladın yeter.
Evet. Zorba uzmanının bir şeyini göstereyim mi arkadaşlar?
Göster.
M.
Gövdesini göster.
Ben
Hayır, kendini tamamen gösterme abi. Yüzümü göstermeyeyim. Abi gövdemi göster.
sarı kıyafet giyen gövdesi.
Güzel mi güzel kolu.
<laughs>
Güzel güzel Adanalı plakalı telefonu.
Bakın bilgisayar oyunları çıktı. Laptop'a özel.
Telefonun değil o, annenin o.
Aa dur.
Laptop'a özel oyunlar çıktı.
Ne?
Bakın.
Aşağı git lan.
Yiyin.
Kafa topu var.
Yükleyek mi kafa topu?
Yükleme, zorlaşıyor.
Yok. Ne yükleyek?
Ana ana. Bekleyin.
Ya bırak.
Kapatma.
Bacağımı da göstereyim.
Kapatma kapatma.
Bırak telefonumu.
Bacak.
Lan ne yükleyeceğiz? Söylesen yükleyecek.
Ben oyun ben P K X'te.
Senin P K X'ini.
Ente am. Eyvah.
Hmm.
Su.
P K X'de.
Peki.
Oldu mu?
Moskva.
Bekle bekle. Şu şu.
Bence başka telefon, telefonu yükleyecek.
Evet.
Moskva.
Başka şey.
Başka cihazlar. Fragman. Yükleyemiyorum ya. Neyse. Nasıl yükleyeceğimizi biliyorum.
Göbeğimi de göstereyim, göbeğimi.
Bekle.
O yeter. Yüzünü de göstereyim tam olur ha.
Tamam abi.
Yapma lan.
Gözümü göstereyim lan.
Arkadaşlar durdurayım ben bir videoyu.
Ha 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 ha. Bir bum.
İndir.
Arkadaşlar korkmayın. Güçlü mü güçlü?